Son zamanların yeni destinasyonu biliyorsunuz ki Dubai, Dubai, Dubai. Ben İngiltere'de yaşıyorum. Güneşli bir İngiltere gününde dedim ki ay sanki resmen Dubai'deyim. Evet, Dubai'de gibi hissettiğim için dedim ki yani bugün birazcık Dubai'den konuşalım. Çünkü İngilizlerin birçoğu artık son dönemlerde çok popüler bir şekilde Dubai'ye geçiş yapıyor ve gerçekten <laughs> nüfusun resmen %20'si şu anda Dubai'ye gitmiş durumda. Ve yani bu baktığınız zaman işler ve gelir vergilerini falan düşündüğünüz zaman İngilizler açısından mantıklı oluyor. Çünkü İngiltere'de böyle güneşli günleri gördüğünüz zaman illaki dışarı çıkmak istiyorsunuz ve ne olursa olsun kendinizi bir dışarı atma isteği oluyor. Yağmurlu, yani tamamen Karadeniz iklimi gibi düşünebilirsiniz İngiltere'yi. Dubai gerçekten güneşli, keyifli, vakit geçirmesi iklim noktasında iyi. Bir de İngiltere'de biliyorsunuz son dönemlerde hani artık ne bileyim telefon hırsızları, şu bu falan derken işte Londra'da sokaklarda böyle çok rahat gidemiyorsunuz. Çok fazla kullanılan sebebiyle insanlar bazen işte güven noktasında birazcık sıkıntı yaşayabiliyorlar. Tabii ki hani evlere girip de hırsızların laps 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 evlere girip işte şey yaptığını düşünmüyorum. Ama yine de Dubai ile İngiltere kıyasladığınız zaman çok daha güvenli. O yüzden insanlar tercih ediyor. Ama bir noktada da daha bu işin ekonomik olduğuna inananlardanım ben. Yani genel olarak gidişat ve gitme istekleri, Dubai'de yaşama istekleri İngilizlerin daha ekonomik. Çünkü Dubai'de biliyorsunuz vergi diye bir şey yok. Yani 100 bin doların altında, 150 bin doların altında herhangi bir şekilde vergi almıyorlar. Gelir vergisi ödemek zorunda değilsiniz. Hani bir vergiye tabi değilsiniz. Ama burada 100 bin pound'un üzerinde kazandığınız zaman, yani 100 bin bir pound bile kazansanız vergiler kabaca %40'a yaklaşmış durumda. Orada zaten bu ödediğiniz vergilerle hem bir yıllık kiranızı ödersiniz, hem bir yıllık yaşam maliyetlerinizi karşılamış oluyorsunuz. Bir de üstüne geri kalan para da sizin direkt cebinize kalıyor. Dolayısıyla birçok İngiliz'in son dönemlerde Dubai'ye gittiğini anlayabiliyorum. Ama Türkler niye gidiyor? O düşündürüyor yani beni. Çünkü genelde evet dil okuluna gidiyor öğrenciler. İşte part-time çalışma iznine sahip oluyorlar. Orada çalışabiliyorlar falan. Orası ayrı. Ama artık Türkler oradan hem ev almak istiyor. Ev alıp gidiyorlar. Hem iş bulup giden çok fazla sayıda Türk var. Tabii ki hani oradaki vergiler noktasında da farklı şeyler var ama diğer noktanın ben biraz daha eğitim olanakları olduğunu düşünüyorum ve hani eğitimci olduğumuz için biraz daha eğitim kısmıyla ilgileniyorum. Çünkü 150'nin üzerinde üniversitenin bulunduğu başka bir yer yok ve birçok hem İngiliz hem Amerika hem de Kanada üniversitelerinin, İrlanda'dan üniversitelerin olduğunu söyleyebilirim. Knowledge Park içerisinde ve birçok Türk'ün de bu anlamda üniversite okumak için gittiğini biliyorum. Dil eğitimi zaten almak için gidiyorlar ama çalışmak için gidenlerin sayısı da oldukça fazla. Zaten biliyorsunuz Dubai'de inşaat sektörü çok yüksek bir noktada. Birçok inşaat mühendisinin, mimarın, çevre mühendisinin falan tercih ettiği bir noktadaydı, doğru. Ama artık öğretmenlerin daha farklı meslek grubundan, işte psikologların, doktorların, özellikle doktorların tercih ettiği bir destinasyon haline gelmiş durumda Dubai. Tabii farklı yani farklı bir kültür gibi düşünüyorsunuz ama Türklere sıcak bakıyorlar. O da birçok insan için cazip hale getiriyor durumu. Çünkü biz Türkler başka bir yere gittiğimizde, işte Amerika'ya gittiğimiz zaman tanımıyorlar. Yani Türkiye, aa diyor işte sen başörtüsü takıyor musun ülkene gittiğinde diyor. Buraya geldin ama deveye bindin mi diye soran bile var açık konuşmak gerekiyorsa. Dubai'de bununla karşılaşmıyorsunuz. Yani adamlar kültür olarak bizi biliyor, tanıyor, Türkleri biliyor, seviyor. Bizi daha böyle Müslümanların modern kısmı olarak gördükleri için saygı da duyuyorlar. Hani biz nasıl ülkemize giden böyle bir şeyle karşılaştığımızda, işte atıyorum bir İngiliz bizim ülkemize geldiğinde, Amerikalı bizim ülkemize geldiğinde böyle bir kral oluyor. Yani kendi ülkesinde çiftçiymiş adam, benim ülkeme geliyor, İngilizce öğretmenliği falan yapıyor yani. Ve biz tapıyoruz bu adama. Yani ülkesine 100 lira bakılmayan adamlar Türkiye'ye geliyorlar. Sadece Amerikalı olduğu için peşinden ayrılmıyorsunuz yani. Bunun mantığına dönüyor. Yani Kenyalı bile gelse biz biraz daha böyle hani zenci, aa tatlı şey seni falan gibi bir bakış açımız oluyor. Bu bir saygı var yani bizde. Yabancıya karşı bir imrenme, bir şey var. Afgan'a yok. Suriyeli'ye yok tabii ki. Bizde de şey var yani ne bileyim bir İngiliz'e gösterdiğimiz taltıfla Afgan'a gösterdiğimiz şey aynı olmuyor. Yani daha böyle Amerika'ya, Batı'ya daha farklı bir bakış açımız var Türklerin genel olarak. Yamuk yumuk konuşsalar bile ay ne tatlı şeysin sen, ne tatlı konuştun deyip bir sempatimiz var. Aynı sempatinin Dubai'de Türklere karşı olduğunu bilmek de samimi geliyor bana açıkçası. O hoşuma gidiyor, yalan yok. Ve bir sempatilerinin olması bence güzel bir şey bu arada. Ama dediğim gibi yani bakarsanız genel olarak Dubai'yi tercih edilen destinasyon haline getiren şey aslında güvenlik ve gerçekten yüksek maaş kazanabilme imkanı insanlar için öncelik haline geldi. Bir de sürekli böyle yaz gibi yaşadığınızı düşünsenize. Hani böyle sürekli güneş cıvıl cıvıl farklı bir atmosferin içerisindesiniz. Bu da bence keyifli bir noktası diyebilirim. Bu şekilde Dubai ile ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa biz zaten her gün yeni videolar yüklediğimiz için aşağıya yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek adına lütfen aşağıya yorum yapıp videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.